Selamlar YouTube, selamlar arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Şimdi istenildiği üzere bir şey yapacağız. Yani şu aralar Monkey King'i, yani Black Myth Wukong'u oynamaya çalışıyorum. Maymun Kral'ın solosunu oynamaya çalışıyorum ama genel istekleri de göz ardı etmesem olur. Çünkü siz benim canımsınız. Kör olacağız. Sizin için kör olurum, kör olurum, kör olurum diyerekten ilerliyoruz. Şimdi bu karakterin ne kadar yaşayıp yaşamayacağıyla alakalı hiçbir özgüvenim yok. Göreceğiz. Beraber deneyimleyeceğiz. Hani benim bakalım binlerce saatim bu oyunda kurtaracak mı kurtarmayacak mı onu görmüş olacağız. Ona göre ilerleyeceğiz zaten. Şimdi kör aldık. Normal klasik bildiğimiz negatifleri alacağız zaten. Bir sıkıntımız yok. Ama yaralı başlamak istemiyorum. Zaten kör olacağım. Bir de yaralı başlayarak kendimi sınırlamamam gerekiyor. Bu bizi bitirecek yegane şeylerden birisi. O yüzden yapmıyoruz. Yapmıyoruz. Şimdi körün şöyle bir şeyi var. Aslında cahil trade ile aynı hemen hemen. Neden diyeceksiniz? Kitap okumuyor abi bu arkadaş. Yani kitap okumadığı için çarpan alamayacak. Skill kasamayacak. Göreceğiz bakalım bize neler çıkacak. Smoker aldık. Şanssız alabiliriz. Prone to illness alabiliriz. Pacifist alabilirim. Dediğim gibi çok yüksek. Şu 4 puan için injured'la başlamamam gerekiyor. Eğer ayakta bir yarayla başlarsa zaten hiçbir şey görmüyorum. İyiden iyiye sıkıntı yaratır. Problem yaşarız yani. Öyle bir sıkıntı var. Gerek yok. Okey. Tamam. Yani bence şu aşama için 107 puan ideal. Daha atladığım bir şey var mı bakıyorum hemen. Yani Cold Body'yi alabilirim. Lark'ı alabilirim. Onun dışında başka herhangi bir atladığım bir şey şu aşamada yok. Ha, şunu alabilirim. Kilo almayı biraz zorlaştırmak için. Onun dışında başka <laughs> tekrar ediyorum. Yok. Okey. Şimdi artılarda bu karakterimiz ne kullanacak? Yani silah kullanma durumum söz konusu değil. Onu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Eline ne verdiyse onunla savuracak. Sopa. Juggernaut'ımı alsam. Yani bir bakıma iyi olduğum bir şeyi almak istiyorum. Çünkü Sıkıntı yaşarız. Oyun içerisinde. Yani bildiğim problem yaşarız. Ha, şunun zayıfı da alabilirim. Tamam. Şimdi şunu almak istiyorum. Hani öğrenmiş olsun ya. Hani bunu Olgun'un şerefine alacağım. Olgu şey dedi. Bir tane perk var dedi. Bütün tarifleri öğrenebiliyorsun. 9 puana en azından tarifleri biliriz be. Ha? Hadi be hacı be. Hadi be canım be. Siz bana sıkıntı çıkarmazsınız. Bir şey demezsiniz. Ben biliyorum sizi. Blunt. Pack Mule kendinden gelecek. Zaten almaya gerek yok. Grave Robber'ı alabilirim. Aa, şunu alabilirim. Hızlı hareket yapmak istiyorum. Hızlı hareket etmek istiyorum. Problem yaşamak istemiyorum yani. Tamam, bu 9 oldu. Bunun için şuradan Tinkerer'ı alabilirim. Şunu aldık. Şunu da alabilirim. Tamam. 5 puanım var. 19 kaldı. Ama çoğu şeyi aldım. Şuna ihtiyacım olacak. Şans eseri en azından evasion. <clears throat> Hit almam. Sorun yaşamam. Arabayı nasıl kullanacağım onu bile bilmiyorum var ya. Gerçekten onu bile bilmiyorum yani. Dur. Dur bakayım. Kısa vadede hayatta kalacağım şeylere odaklansam iyi olacak.
Peki. Başka alabileceğim bir şey var mı bakıyorum ama yok. Motion sickness'ı alabilirim ama araba kullanabileceğimi zannetmiyorum. İnşallah kullanabilirim. Ama yani kör bir şekilde araba kullanırsak Metin Şentürk gibi oluruz. O da ayrı bir olay. Bakalım göreceğiz. Yani 4 puana ne alabilirim ona bakıyorum. Gurmeyi alayım ya. Tamam. Yani her şeyden karışık bir karakter oldu. Her şeyden az bir şey biliyor. Ama hiçbir şeyden hiçbir şey bilmiyor şeklinde. Aslında benim şunu da almam lazım. 4 puana şu iş yapar mı? Yapar. Bence yapar. Negatif alabileceğim bir şey var mı? Kendimi hırpalayan alayım. Buradan da bunu alalım. Zombiler tarafından daha az fark edilir. Vallahi Sharon da Holland. Ablacığım sana bunları yapmak istemiyorum ama umarım şanslı günündür. Umarım seni yaşatabiliriz. Zomboid dünyasında ne kadar zor olsa da bakacağız, göreceğiz. Şimdi körün şöyle bir şeyi var. Kör. Uzağı görmeyeceğim. Tamamen kendi yarı çapımda bir şeyleri göreceğim. Kendiliğinden kulakları gelişmiş olarak geliyor. Bu videoyu da beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu aralar yani canlı yayın ağırlıklı gidiyorum. Video pek atamıyorum ama canlı yayınlara da katılıp sohbet muhabbet edebilirsiniz benimle. Birebir de. Her birinize tek tek cevap vermeye çalışıyorum zaten yayın sırasında.
Tekrar ediyorum. Siz olmazsınız, ben de olmam. 2-2-4. Eğer yaptığım videoları, içerikleri beğeniyorsanız, bana destek olmak istiyorsanız beğen tuşuyla çok kısa bir şekilde destek olmanız mümkün. Girmeyeceğim şimdi, YouTube algoritmasına falan girmeyeceğim. İşte efendim beğenmeyince YouTube bana düşmanlık yapıyor, hiçbir şey paylaşmıyor. Abi sen Riverside'da başlattın bizi. Gerçekten karşıdan karşıya geçerken ayağımı nasıl kanatmayı başardığımı duymak bile istemiyorum. Güzel, bayağı bir konserve var burada. Burada bir zombi ölmüş. Yani yırtsam mı diye bir ikilemde düştüm. Ayağımı sarmak için. Yırtamıyorum, öyle bir sıkıntı var. O zaman şöyle yapacağım. Şimdilik şunu bir giyeceğim. Tamam mı? Şunu yırtacağım. Evet, hasarlı biliyorum ama sıkıntı yok. Hayır. Gel buraya yıka. Gel. Yani kör olmanın böyle bir şey olmadığını biliyoruz ama komple siyah ekranda da oynasak bir anlam içermez kardeşim. Bak okuyamazsın diyor. Kör cahilsin diyor. Yani körlüğü cahillikle birleştirmiş. Şimdi Ses kasmamız gerekecek. Yani eski CS'çilerden kim kaldı? Eski Counter Strike'çılardan kim kaldı? Ses kasacağız arkadaşlar. 2 2 4. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı da var. Bu tamamen şu an kendi ezberimden, kendi hafızamdan ilerliyorum. Harita konusunda. Yani harita bilgisi olmayan bir adam bunu oynarsa sıkıntı yaşayacaktır. Aşağı doğru gitsem daha iyi ya. Aslında direkt sneaking, Lightfoot falan kasmak daha mantıklı buna. Hala sneaking alıyorum. Bir yerlerde bir zombi olduğu anlamına gelir bu. Ama nerede bilmiyorum. Tamam, en azından şununla beraber zamanı takip ederiz. Güzel, şunları yiyerek bir kalori istifleriz. Bu şişesi bulamadım ama. Aynen öyle. Ne yazık ki bulamadım. Şimdi burada televizyon yok. Televizyonum olsa iyi olacaktı. Riskse risk ya.
Yok, burada da televizyon yok. Tamam. Şurada olması lazım. Okay. Bu yeni başlayan oyuncuların yapacağı bir mod değil bu arada. Kendiniz oyunu zehir edersiniz. Yapmayın böyle bir şey. Gerek yok yani. Oyunun zevkini çıkarmaya bakın. Bu tür şeyler size göre değil. Normal koşullar altında bile abi ben oynayamıyorum, ne yapmam gerekiyor diyenler oluyor. Bu adam kalkıp şimdi bunu oynasa benim 7 sülaleme küfür eder. Haklı olarak tabii ki. <laughs> Ben de bir şey diyemem, öyle söyleyeyim. Termos alalım. Şu an bu sokağı, bu mahalleyi biliyorum. O yüzden pek bir sıkıntımız yok. Ama sıkıntımız var. Sigara şeyimiz yok. Sigaramız yok. Hani neden diye sorarlar adama. Yani ben kitaplara niye bakıyorsam belki kaset falan bulurum diye bakıyorum. Bana sorabilirsiniz hani abi niye bakıyorsun, okuyamıyorsun zaten diye de. Amaç kaset bulmak. Can opener.
Eğer bu videonun devamını gelmek istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Yorumlarda önerilerinizi yazın. Tabi daha bu videonun sonunu getirmeden böyle bir talep destekte bulunuyorum ama körüm lan kör. Tamam, şurada. Levye bulsaydım çok sevinirdim ama bulamadım. Unlucky ama ya bildiğin silah buldum. Baya baya. Assault rifle. Çatışma tüfeği buldum baya baya. Şimdi şöyle bir durum var. Karakterimin bağımlı trade olduğu için olabildiğince yemek istifleyip kendi mekanıma kapatabilecek fırsatı yaratmaya çalışıyorum. Hem televizyon kanallarını izlemiş olurum. Bu arada gerçekten yani silah kullanabiliyorsam helal olsun bana. Abi ninja gibi ilerleyeceğiz. Bu oyun böyle. Bu oyunda yaldır yaldır koşarsanız sağa sola, yani körken şöyle bir riskim var. Farkında olmadan bir horda yürüyebilirim. Hani normal koşullar altında görüyorsun evet orada ama ben görmüyorum. Bir yürüyüp bir bakıyorum. Aa, 15-20 tane zombi. Sonra ne oluyor? Kaç babam kaç. Kaçabilirsen o da.
Painkiller var. Alma taraftarı değilim ama zorda kalırsam kullanırım. Okey. Tamam. Ay ay ay. Güzeldir. Soldan ses duyuyorum. Sağda da ses var. Şuradan ses geliyor. Harita olmasa var ya. Büyük sıkıntı. Harita olmasa sıkıntı. Problem yani. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Kör bir insan normalde ne yapar? Abi o da sıkıntı işte. Körsün tamam. Ama kitap okurum normalde. Şu an yapamayacağım. Büyük bir ihtimalle şeye gitmem gerekecek. Benzinliğe gitmem gerekecek. Ki oradan sigara alayım. Sigaram yok çünkü. Annemin kolyesi. Tamam. Şuraya hemen şunu salladık. Yani şu an yemek durumum iyi. Hiçbir sıkıntım yok. Bayağı bana bir hafta yetecek yemek var burada. Öyle tahmin ediyorum. Ama planım şu olacak. Benzin istasyonuna gitmek için şuralarda falan benzin istasyonu. Şuradan şöyle yoldan doğru gideceğiz. Artık o sırada şu evlere uğrayıp bir bakmam lazım. Şuralara baktık. Şuraları komple baktık. Şuraya bir bakmadım. Şunlara bir bakmadım. Onun dışında şu kısım komple bakıldı. Şöyle.
Kalem yok ki işaret koyayım. Hoş, körüm, nereye işaret koyacağım? Şimdi benim yapmam gereken 18 yayınını izlemek. Ondan sonrasında... Hayır, fatigue de çok artmıyor. Öyle bir sıkıntı da var. Karakter yorulmuyor da yani. Sadece stresi artıyor. O da sigaradan ve hap isteğinden. Yanlış anlaşılmamasın, oyun içerisindeki haptan bahsediyoruz. Bir özentilik bir şey yok burada. Arkadaş körsün ama Eagle Eye var. Dalga mı geçiyorsun? Heh. Onun dışında bak şunu almamız bize ne sağladı onu da göstereyim hemen ben size, dur. Onu almamız bize şunu sağladı arkadaşlar. Bak. Onu almamız bize şunu sağladı. Bu neymiş lan? Ha, şeyleri okundu olarak gösteriyor. Onu almamız şunları sağladı bize. Bunların hepsini okudu olarak sayıyor. Görüyor musun? Laboratuvar ekipmanları. O bu. Abi viroloji part 1'i okumamız kötü oldu ama. Laboratuvar kurardım. Aşı bakardım. Kör ama aşıyı bulan bir insan falan. Onun dışında gördüğün gibi bayağı magazinler okunmuş durumda. Yani en azından jeneratör kullanmayı da biliyorum. Karanlıkta elektriksiz kalmayacağım gibi şeyler. Bunun için aldık onu. 8 puana şunu verip bunu alabiliyorum. Ama normal dergileri bulup okuyabileceğin için bunu vermek mantıklı mı? Ya değil aslında ya. Değil yani. Gerek yok. Ben boşa puan israfı, öyle söyleyeyim. Abi kedi gözü almışsın. Kedi gözü vermiş bana. Eagle Eye vermiş. Karakter kör. Kör abicim kör. Bak şunlar hep karakterin özellikleriyle geliyor. Kendisiyle geliyor. Kör trade ile geliyor.
Balıkçılık kastık. Yani bugünü böyle bitirdik. Evet, ilk gün için bayağı bir malzeme, bayağı bir yemek topladık. Bayağı bir canned food var. Bayağı bir yiyecek şeyler bulduk. Sonraki aşamada dediğim gibi benzin istasyonu gibi sigara ihtiyacı ve diğer eşyaları, diğer ihtiyaçları karşılamak için gitmem gerekecek gibi duruyor. Evet, kör karakterimizin ilk günü böyleydi. Hani bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Oynar mısınız, oynamaz mısınız? Size ne garip geldi? İstenildiği üzere şans vermek istedim. Bunu canlı yayında bir kere yapmıştım zaten. Canlı yayında sohbet ederken direkt abi bir kör karakteri oluşturur musun dedi. Dedim hay hay. Hemen çıktım. Yeni oyun oluşturdum. Kör bir karakter oluşturdum. Sonucunda böyle bir şey ortaya çıktı. Yani dediğim gibi burada tamamen körü körüne ilerliyorsun. Kelime oyunu değil. Karşına 15 tane zombi de çıkabilir bir arada. 20 tane de çıkabilir. Hiç de çıkmayabilir. O yüzden sneaky, böyle sessiz sessiz, gizli gizli, dikkat ederek problem yaşamadan ilerlemekte fayda var. Sonraki videolarda görüşürüz zaten. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Her biriniz tek tek değerlisiniz. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Sonraki bölümlerde, videolarda görüşürüz zaten. Hoşçakalın.